Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün demiştim sizlere ama bir tatile gideceğim üç günlük. Afyon'a gittim, Afyon'dan geldim. Biraz hastalandım ama kendime geldim. Çünkü çok bomba bilgilerle, çok bomba bir tatille geri dönüş yaptım. Döndüğümüz haftada, bu arada vlogu çektim ama gerçekten editlemesi çok zor geliyor. Döndüğümüz haftada Sihirpunk koleksiyonu ile karşılaştım. Geçen haftadan haberimiz vardı zaten. Fakat hiç inanasım gelmemişti. Sihirpunk'ın üçüncü koleksiyonu arkadaşlar. üçüncü. Ve üç koleksiyonda Vandal'la Phantom hiç getirmemişlerdi. Şu an getirmişler ve çok farklı bir animasyona sahip de bir tane ee, kelebek getirmişler, bıçak. altı bin yüz yirmi yedi Valorant puanı koleksiyonun fiyatı. Gelin biraz inceleyelim. Sihirpunk Phantom var arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş beş birim fiyatı. Yine Sihirpunk'ın rezalet e, renklendirmelerinden diyecektim. Mars geldi. Mars hoş geldin. Aynen aşkım aşkım aynen. Gel sen de çık videoya gel. Şimdi bir farklılığa gitmişler. Normalde hep bu renkteydi kasalar. Sadece değişen şu şey oluyordu. İçindeki renkler oluyordu. Ve ilk defa değiştirmişler arkadaşlar. Bu çok hoş olmuş bence. Verdiğimiz paraya değeceğini düşünüyorum açıkçası şu anda. Keşke diğerlerine de bir güncelleme gelse. Mesela şöyle göstereyim. Ee, zamanda yaptığım en büyük hatalardan birisi. Sihirpunk'ın Marshal'ını aldım. Diğerleri gelmiyor diye. Ama rengi değişen tek şey gördüğünüz gibi sadece içindeki kapsülün elektriği oluyor. Ayrıca Sihirpunk'ın bende neyi vardı? Bir şey daha vardı arkadaşlar da unuttum. Aa, neyi vardı be? Heh, Şerif'i nasıl unuturum? Daha yeni aldım geçen hafta. Gördüğünüz gibi değişen sadece... Aa, şurası da değişiyor ama bu ikinci koleksiyon. İlk koleksiyonda yoktu böyle bir şey. Bir de içindeki renk değişiyor. Ama şimdi ne yapmışlar? Görüyorsunuz. Komple kasa değişiyor. Işığıyla beraber. Işığı kalıyor bu sefer de, evet. Işığı aynı. Yo, o da değişiyor evet. Bence değer arkadaşlar. Sesine de bakalım. Ben inşallah duyarız. Normalde duyulmuyor. Hadi. Hadi. Come on. Hadi. Tekrar söylüyorum, bu açılmama hatası benim değil, sistemin hatası arkadaşlar. Yüklenmemeden dolayı. Bilgisayarımı tekrar söylüyorum, yeni düzdüğüm için hiç benlik bir problem değil. Eski bilgisayarım olsa okey ama benlik değil. Size de oluyordur bu hata. Bazılarınızda.
Her neyse, bir de Vandal'ımız var. O da bu şekilde arkadaşlar tasarımı. Bu rengi de hoşmuş aslında. Ne bu renk? Siyah kırmızıymış. Bu da sarı. Biraz şey değil mi bu? Ee, aristokrata benziyor tasarımı, rengi falan. Sihir Çakı adı. Sihirpunk'ın üçüncü en farklı şeylerden biri. Bıçağı, üçüncü bıçağı. Bunda da renk değişimi evet oluyormuş arkadaşlar. Hoş. Evet, bıçağı, Phantom'ı ve Vandal'ı bu şekilde sizlere izlettim. Artı olarak içerisinde bir tane Sihirpunk kartı var. üç yüz yetmiş beş Valorant puanı. Bir tane de Uğur'u var. O da dört yüz yetmiş beş Valorant puanı. Bu şekilde arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Vandal ve Phantom arasında bence Vandal daha güzel gibi duruyor. Bıçağa para veremem gibime geliyor. O şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.